Evet arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber Supraland oynuyoruz. İkinci bölüm. Gördüğünüz gibi iki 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 iki. İkinci bölüm çekiyoruz. Hep birlikte birinci bölüm daha yeni çektik. İkinci bölümü de bir tane daha kadar vereyim de. Ye öyle yaptım. Yine. Ee, beni sevenler abone olsun. İyi. Bak. Değişik değişik Almanca var. İngilizce var. İspanyolca var. Fransızca var. İtalyanca var. Japonca var. Güney Kore <laughs> Güney Korece var. Maygarta'da Maygarca var. Bilmiyorum bu hala. Polskiymiş. Ee, Portekizce var. Rusyaca var. C N P. Sırbistancılar var. Suomi var. Türk var. Tamam, biz Türk'ü seçelim. Biz Türk'üz. Türkler zaten öyle yapar. Ha, burada kalmıştık. En son buradaydık değil mi? Tamam. Şimdi buradan bir şey kaçırmayalım dedik. Ha, burada hep altınlar var. Oo, orada düğme var. Oo, şurada bir şey var. Oradan şey yapalım da bence. Arkadaşlar söyleyin burayı nasıl açıyoruz diye. Yorumlardan söyleyin. Oğlum hala bir şey yapıyor. Bence oraya küp koyacağız ya. Görünmez olur diye. Bence koyalım. Yes! Öyle yaptığını biliyordum. Evet. Gizli bölge. Zırh. Oğlum yok artık. Hasar artık sadece üçten fazla hasar canını yakabilir. Kaktüsler artık canını yakamaz. Yes. Artık canımı yakamazsın oğlum siz. Ehem ehem. Ne yapıyorsun sen orada? Altıma gel, altıma altıma. Ha ne diyorsun?
Koş lan koş koş. McGuffin bir müzeye aittir. Ne lan? Onu ben alacağım babam diyor. Şaka şaka lan annem diyor. Buradan böyle atladım. Buradan geçtim. Şurayı kırdım. Şuna bastım. Şuradan ilerledim. Şuradan zıpladım. Şuradan boş bir yere geldim. Şuradan dikenlere küp koydum. Ondan sonra buradan nasıl geçeceğiz? Zıplamayı deneyeyim. He zaten hızlıymış. Şuradan atladım. Şunu geçtim. Burada ben şunu bilmeyerek yaptım. Yani üzerine küp mü koyacağız? Şey mi yapacağız bilmiyordum. Şimdi buna bastım. Buraya küp koyalım bakalım. Ee, anlamadım. Şimdi buradan bir yer mi var? Tamam, bir yere gidelim. Uy, gizli bölge. Oy, burada sadece küçük altın varmış. Oğlum bu arada altınımız da çok oldu ya. yüz yirmi tane altın var. Big Bong. <laughs> Big Bong diyor ya. Big Bong, Big Bong, Big Bong. Şimdi buradan böyle ilerleyelim. Ah işte buradan gidiş yok. Niye biz o zaman buraya geldik? Oha lan, buradan giriş mi olur? Gidelim gidelim. Ee, bak mor olsay mor olan da mı küp koy diyor. Tam küp koyduk. Ee, bak oradan geçeceğiz. Orada sadece. Lan! Lan! Sandık. Sandık. Sandık yeri alamıyorum. Ne koktu lan? Bip. Kim lan? Sen uf, ne koktu lan? Hmm, Jink. Long. Kesici hoş. Buradan gittik. Şuradan açtık. Şuradan mı? Bak ben burayı biliyordum. Ama burayı bilmiyorum işte. O orada iskeleden mi gideceğiz? Ama ben burada insanlık şeylerinden bayağı bir şey var ya. Buraya mı şey yapacağız? Bilmiyorum lan, çok karışık, aşağı düşersem bittim ya. Bittim. Yine Maksimum can. Aa! Düşeceğim. Lan düşeceğim. Lan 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 lan. Oo, düşecektim. Korkan korktuğunuz diyenler beğensin ya. Şimdi burada ne yapacağız? Aşağı gösteriyor. Aa kanka aşağı doğru attım. Gidiyor lan. He, orayı açtı. Tamam. Tıt tıt. Ben bu ne hadi açtım. Şuş şuş. Aa. Lan düşmanları öldürme, düğmelerini ateş etmek daha fazlası için onları kullan. Oy arkadaşlar silah bulduk lan. Silah silah. Mavi köyün kralına git. Tamam şimdi kanka nasıl gideceğiz? Bak orada bir yer var zaten. Şaş. De de de. Lan ne geliyorsun lan? Oy tekte öldürüyor. Gördünüz. Tıt tıt tıt. Buradan bakıyorum bakıyorum başka kalacak. Ha burada bir yer var. Hop. Bunlar buraya. Yani diyorsun ki dünya aslında dev bir kum havuzu. Ne kum havuzu? Bura dünya dünya. Bak kum kumlar burada. Tamam kumlar bu. O ne lan? Ne? O ne lan? Oğlum o ne? Çişlik. Oğlum bu canavar resmen. Bu bir şey değil ki, bu çok canavarca. Gel lan buraya. Seni ben. Oğlum bu da gelmiş lan. Bu ne lan? Bunu ben bile görmedim lan. Kaç. Lan. Al lan. Al lan. Sende o varsa bende de bu var. Gel lan buraya seni dedecik. Dede. Lan dedelik. Gideceksin lan. Lan kaç kaç, mermim bitti. Oğlum senden bir şey uğraşmak kolay değil ya. Sen kötülüksün. Bunlar resmen kafaya gitmiş. Anne hadi gidelim. Lan! Lan ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Terbiyesiz ya. Anne bekle.
Hop. Anne ben öne geçeceğim. Tamam oğlum. Ne? Agam anne yiyecek git. Al kanka mavi köy. Hiç. Mavi kristalden makufine al. Mavi kristal. Lan kaç. Tı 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 tı. Aga mavi köy zaten. Bak olarak mor köye gidiyor. Bura mavi kristal. Bak bu taraf kırmızı köy, bu taraf mavi köy. Bu tarafta mavi kristal. Tamam. Minecraft. Minecraft biliyorum. Minecraft, Minecraft, Minecraft. Min. Nereden gideceğiz? Uykuya daldım birden. Oğlum yok artık lan. Buradan nasıl geçebiliriz lan biz? Lan buradan biz nasıl geçeceğiz lan? Arkadaşlar yorumlara yazın ya. Nasıl geçeceğiz? Nasıl geçeceğiz? Lan oğlum. Sen burada mı da varsın ya? Lan sen de mi geldin? Vay! Vay. Vay lan. Gel lan buraya. Ben de size kılıç vereyim. Demek bu çok az. Allah. Oğlum sen çok fenasın ya. Sen bir aşağı düş. Sen de gel lan buraya. Sen sen hep kaçıyorsun. Lan aşağı düşme lan. Aha ha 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 ha. Hadi lan. Hadi lan. Lan bak canım çok az. Al lan öldün. Zaten. Lan gene mi varsın lan sen?
En güzel Himguy'un savaşçı. Himgoy. Şşş, o ne lan? Lan kim lan? O kız mı osurdu lan? Onu kim? Uf, kim osurdu? Resmen aa osurmamışlar. Sucuk kokmuş. Ben çok terledim lan. Yeni sekiz yaşına girdim. Ama burada bir yerde pil var lan. Pil var. Ha orada mı pil? Pili gördüm bak, şurada bir şey gördüm. Şurada bir şey gördüm. Oraya şimdi gideceğim. Gideceğim. Buradan mı ta oraya ateş edeceğiz? Lan! Terbiyesiz beni engelleme lan. Kimse beni durduramaz. Geç lan sen şuradan. Önden git lan. Koşturma lan beni. Koşturma lan. Diyorum çok az tık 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 tık. Supra. Ne lan? Ne la yazıyor? Supraland. Supraland. Lan. Supraland. Tamam. Supraland yazıyor zaten. Al lan şunu. Şimdi şuradan şuraya ulaşmak için ne lazım? En sonunda anlatacağım. Ben orayı biliyorum kanka bak. Orayı ben biliyorum. Oraya atlayacağız şimdi. Hmm, acaba şöyle mi? Böyle mi? Böyle mi arkadaşlar? Ne ne diyor ki? Kristal mavi green almıyor. Evet, ne ne we made it, made it. Ne? Böyle bir şey olamaz ya. Nasıl ki arkadaşlar böyle siz yaptığınız şey? Ben hiçbir şey göremiyorum. Ter içindeyim lan.
<laughs> Hadi kanka olsun. Ben burayı biliyorum. Biraz hava almam gerek. Arkadaşlar ben tarlaya gideyim bir su içip geleyim ya. Ben su isterim. İm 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 im. Su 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 su. Lan bu benim küpüm değil. Su su. Aa mavi gel lan buraya. Lan ışınlanma lan. Işınlanma. Ya çalış tanem çalış. Lan bobin diyeceğim. Bobin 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 bobin. Para ver. Bana para ver. Vermeyeceğim. Bir coins. Hepsini alacağım lan bunların. Hepsini alacağım. Bir tek bu kalsın. Ne oluyor? Para vermiyorum. Şimdi yirmi üç olması gerek lan. Su isterim lan senden lan. Çok mu zor lan su içmek? Çok mu zor? Su. Yani aldı? Su. Sünger. Hop. Oğlum buralar şunları mı itikleyeceğim? Ya bunlar itik. Yazıyor, yazıyor. Ekmeklerin parası yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Ekmeklerin parası yazıyor. Ulan bu ne? Bir şu, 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 şu. Burada bir şey var. Şimdi bunu böyle yapacağız. Tamam. Ben eskiden bu oyunu oynamıştım ama hiç hatırlamıyorum. Ama sadece buralardan hatırlıyorum. Bu fikir geldi. De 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 de. De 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 de. De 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 de. Aklıma fikir geldi lan. Lan aklıma bir fikir geldi geldi. Ama fikir fikir fikir. Tıç tıç tıç. Tıç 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 tıç.
Lan susadım lan, susadım. Ben susadım, susadım. Bunu buraya koy. Şunu aç o zaman. Lan! Lan çok şaşırıcı bir şey yaptı ya. Ulan şu şu lan. Şu isterdim lan ben sana. Su. Su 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 su. Si. Siwi. Cristiano Ronaldo. Su. Su. Şimdi bak. Bunların ikisi burada kalsın. Tamam. Bak. Bunların bir, iki tanesi orada kalacak. Bu böyle alacak. Tamam. O ona böyle bastım bak. Beni iyi izleyin. Dur bak. Bir tane daha şey vardı değil mi? Durun bakın. Bunlar bunlar görüyorsunuz gibi şöyle olacak. Fikir fikir geldi aklıma, fikir. Su, su istiyorum lan. Evet, başınız dönüyorsanız istemeyin. Hadi kanka, inşallah işe yarar. Lan olmuyor lan. Niye olmuyor? Dur. O zaman bak güç gibi burada olsun. O ne lan? Al lan şunu. Lan susadım. Arkadaşlar ben susadım ya. Evet. Olmuyor lan. Bura neydi lan? Bura neydi lan?
Şuraya koy bak bunu. Tamam. Tamam. Burası açıktı bak. Şunu al kanka. Süngerler her şeyi bozar biliyorum. Ya buradan şimdi biz nasıl geçeceğiz? Bu videodan bir kadar olsun arkadaşlar. Çözemedik ama bir sonraki bölümde çözeceğiz. Bay bay.